Medi Plus ekranlarında diyabeti konuşmaya devam ediyoruz. Hocam e, ne demiştik en son? Tanısı nasıl yapılıyor demiştik.
Evet.
Birazcık tedaviyi de böyle küçük çaplı anlatırken e, tanıya daha net geçelim isterseniz.
Hı hı. Tanısı tabii, evet, evet. Tanısı tabii e, öncelikle hastalarımız bize çok su içme, çok idrar yapma şikayetleriyle gelirler. Böyle bir şikayeti olan hastada mutlaka idrar şekeri, kan şekeri bakılarak şeker hastası olmasın diye e, irdelemek lazım. Tabii bunun yanında ilk önce biraz fazla yemek yeme, hafif kilo alma ama daha sonra gittikçe kilo ver-, verme, zayıflama şikayetlerinin olması. E, demin söylediğim gibi e, bu çok su içme ve çok e, idrar yapmanın yanı sıra e, bulantı, kusma, halsizlik, bitkinlik, bu tip şikayetler non-spesifik bulgular, herkeste olabiliyor bunlar ama esas olarak demek ki e, giderek son zamanlarda kilo kaybı, çok su, idrar, çok e, su içme ve çok idrar yapma, bunlar diyabetin, şeker hastalığının en önemli e, bulguları. Tabii hastalık ilerledikçe daha, yani eğer tedavi edilmezse, tanı konmazsa komaya gidene, gidene kadar bayağı bir e, ciddi e, bulgular çıkabilir ortaya. E, hasta kendini kaybedebilir. İşte e, ilk önce uyku hali başlar, baş ağrısı başlar, sonra e, tamamen komaya gider ve ondan sonra da hastayı kaybederiz eğer dediğim gibi tanı konmaz ve tedavi hemen başlanmazsa.
Hı hı.
E, hasta bize geldiğinde eğer biz kan şekerini yüksek buluyorsak, tabii bunun da bazı kriterleri var. Kan şekeri kaçla kaç arasında olursa diyabet deriz, işte ne zaman şeker yükleme testi yapmak lazım gibi. Ama o kriterlere eğer hasta uyuyorsa gerekli tahlilleri yaptıktan sonra biz bu hasta tip bir diyabettir, insüline bağımlı diyabettir, e, tedavi başlamamız gerekiyor diye hastanın tanısını koyarız. Ondan sonra e, hemen insülin tedavisine başlamak lazım. Sıvı kaybı olmuşsa o ilk başvurduğunda e, belli miktarda sıvı vermek lazım. Serum takıp sıvı vermek lazım ve hemen arkasından da insülin tedavisine başlıyoruz. İnsülin tedavisine başlar başlamaz zaten kan şekeri normale iniyor ve bu süreçte, yani bu arada hasta tabii e, düşünebiliyor musunuz? Bir on yaşındaki çocuk annesiyle babasıyla geliyor. Doktor diyor ki sizin çocuğunuzda şeker hastası var. Çok büyük bir şoka giriyor.
Evet.
Çok büyük bir e, nereden çıktı bu hastalık şimdi? İşte niye bende var da başkasında yok? Ne yapacağım ben şimdi? Ömrüm sonuna kadar günde dört defa iğne mi yapacağım? Artık ben dondurma yiyemeyecek miyim? Pasta yiyemeyecek miyim? Gibi çok kötü psikolojik bir şeye giriyor.
Ay, çok fena.
E, bu esnada tabii psikolojik desteğin çok önemi var. Doktorların hastaya, ailesine yaklaşımın e, doğru olması çok önemli. E, ve bir yandan da artık diyabet eğitimi başlaması gerekiyor bu dönemde. Çünkü diyabetin diğer hastalıklardan bir önemli farkı var. Ee, örneğin siz e, işte öksürüğünüz var, ateşiniz çıktı, e, Kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Doktora gidersiniz. Doktor da işte bir akciğer filmi çeker. Bir iki tahlil yapar. Der ki mesela siz zatürre olmuşsunuz ya da bronşit olmuşsunuz. Size reçete yazar. Sizin bilmeniz gereken, aslında yapmanız gereken doktorun yazdığı reçetede ne yazıyor? İşte sabah, öğlen, akşam şu hapları kullanmam gerekiyor. Günde üç defa şu şurubu içmem gerekiyor. Bir tane de iğne yaptırmam gerekiyor. Yani bilmeniz gereken bu.
Hı hı.
Çok meraklıysanız açarsınız interneti. Bronşit neymiş, zatürre neymiş, nasıl olurmuş, hangi mikrop yaparmış bunu öğrenirsiniz ama çok da gerekmiyor. Yani hastalıklarda eğer çok meraklı değilseniz doktorun söylediklerini uygularsanız zaten hastalığınız geçer. Ama şeker hastalığı öyle bir hastalık değil.
Hı hı. Yaşam boyunca devam eden e, bir listesi var.
Devam eden bir hastalık olduğu için bir de e, siz doktorun yanından çıktıktan sonra her an başınıza bir kan şekeri düşüklüğü ya da kan şekeri yüksekliği gelebilir. Ne yapacağınızı sizin çok iyi bilmeniz gerekiyor. Hastalığı çok iyi tanımanız gerekiyor. O yaptığınız iğnenin tesiri ne zaman başlar? Ne zaman en etkili, en etkili hale gelir? Ne zaman tesiri geçer? Bunları çok iyi bilmeniz gerekiyor ki e, gün içerisinde yaptığınız ekstra iğnelerde e, yanlış bir şey yapmayın. Kan şekeri düşüklüğü yaşadığınız zaman ne yapmanız gerekiyor? Kan şekeriniz yükseldi, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz oldu. Ne yapacaksınız? E, her seferinde doktora ulaşmak çok kolay olmuyor. Dolayısıyla hastaların bu konularda çok bilinçli olması gerekiyor. Hastalığı çok iyi tanıması, özellikle kan şekeri düşüklüğünün bulgularını hissettiği zaman herhalde benim kan şekerim düştü deyip şeker ölçüp gerekeni yapması çok önemli.
Hı hı.
Bu anlamda da demin söylediğim gibi hastanede yattığı süre içerisinde diyabet eğitim hemşireleri, işte psikologlar, doktorlar, e, diyetisyenler bunlar e, hastanın kendisine ve ailesine e, eğitim vererek bu konuda bilinçlenmelerini sağlıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sağlamak zorundalar ya da e, sağlasalar iyi olur diyeceğim. Çünkü Türkiye'de maalesef bu konuda sıkıntılar yaşıyoruz. Yani e, çok iş yükümüz çok fazla olduğu için e, bütün hastaneler çok yoğun çalışıyor hakikaten. E, bu yeterli eğitim zaman zaman verilemeyebiliyor. O da e, hasta tamam on gün on beş gün yatıyor hastanede. Regül oluyor, kan şekerleri düzeliyor. Hastayı taburcu ediyorsunuz ama bir hafta sonra tekrar hasta kan şekerleri çok yüksek olarak size tekrar geri gelebiliyor. Onun için burada özellikle vurgulamak istediğim bir şey var. E, bu eğitimler çok önemli. Hastalar, hasta sahipleri bu eğitimleri maksimum almak için uğraşmalılar, iyi dinlemeliler. E, gerekirse bunlarla ilgili onların anlayabileceği dilde yazılmış kitaplar var. Onları iyi okumalılar. Ve e, sonuçta diyabeti neredeyse hani bir doktorun e, bildiği kadar onlar da bilmesi lazım ki e, Bu hastalığı ömürlerinin sonuna kadar iyi regüle edebilsinler.
Hı hı.
E, hastalığa bağlı komplikasyonlar ortaya çıkmasın.
Hocam bu e, gündelik yaşamda bir şeker hastasının neler yapması gerektiğini biraz daha ayrıntılı konuşacağız birazdan ama e, öncelikle yakalanma riskiyle alakalı e, neler yapılabilir? Çoğu genetik midir e, bu hastalığın nedeni?
Evet. E, biz aslında birazcık ters başladık.
Yani bir şey, bir önlem alabilir miyiz bu konuda şeker?
Yani biraz tedaviden şeye başa doğru gittik ama olsun.
Evet.
Yani niye oluyor bu hastalık? Hakikaten hani o demin söylediğim gibi nereden çıktı bu hastalık şimdi?
Hı hı.
Niye ben bu hastalık, ne yaptım? Ne, benim kabahatim neydi de ben bu hastalığa yakalandım diye.
Evet. Niye ben?
Niye ben sorusunu soruyor hastalarımız.
Hı hı.
E, aslında diyabet multifaktöriyel bir hastalık. Bir sürü faktörün bir araya gelmesiyle oluşan bir hastalık. Tek bir sebep yok. Bunun içinde genetik etkenler var, çevresel faktörler var, besinler var, ırk, cins, bunlar hepsi önemli şeyler. E, immün sistem, bağışıklık sistemi çok önemli ama bütün bu faktörlerin bir araya gelmesiyle daha sonra tetikleyici bir mekanizmayla bir enfeksiyon, bir böcek sokması, bir aşı bu sistemi aktif hale getiriyor ve vücudumuzun immün sistemi, yani bağışıklık sistemi pankreasta, yani insülin üreten organ olan pankreastaki hücreleri, insülin üreten hücreleri öldürmeye başlıyor. Yani kendi hücrelerini kendisi öldürüyor.
Hı hı. Yam yam gibi.
Aynen öyle. Sonra yavaş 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 bu insülin üreten hücreler ölmeye başlıyor. Ta ki yüzde yirmiye yakını kalana kadar. Aslında yüzde yirmiye gelene kadar gene bir şey yok. Gene siz hasta dolaşıyor, bir şikayeti yok. Onu hissetmiyor. Ama yüzde yirmi hücreye kalana kadar e, böyle olduktan sonra yüzde yirmi hücre kalınca işte çok su içme, çok idrar yapma gibi bulgular ortaya çıkıyor ve o zaman biz ancak tanı koyabiliyoruz. Ha, bu daha önceden tanı konup daha önceden bir şeyler yapılabilir mi? Daha önceden tanı koyabiliriz. Diyabetin çıkacağını ortaya söyleyebiliriz belki, tahmin edebiliriz.
Ne kadar önceden mesela?
Ama e, yani bu
Yani bebeklik çağında falan mı? Hani tip bir diyabet için söylüyorum.
tabii evet. Yani e, bunu kime yapacağız bir kere? Hani e, böyle bir soru var. Hani bütün dünyayı tek tek e, tarama testinden geçiremeyiz. E, kim olabilir? Risk altındaki insanlar. Kim bunlar? Diyabetin kardeşleri mesela. Diyabetli bir çocuğun kardeşi olabilir. Ya da ailesinde diyabet olan insanların e, çocukları olabilir. Yani diyabet riski daha yüksek olan grup olabilir ama e, maalesef şu andaki tıbbi bilgiler e, doğrultusunda konuşmak gerekirse onları daha önceden tespit etsek bile hastalığın çıkmasını engelleyemiyoruz. Yani profilaktik, önleyici bir elimizde henüz bir ajan yok. Onun için bir şey de yapamadığımıza göre çok da fazla araştırmıyoruz.
Hı hı.
Çıkacağı varsa hastalık çıkıyor çünkü sonuçta.
E, ama dediğim gibi yani bir sürü faktörün bir araya gelmesiyle oluşan bir hastalık. Kimsenin bir suçu yok. Hani şöyle yap, ben çok şekerli yedim de ondan dolayı böyle şeker hastası oldum. Ya da işte ben iyi koşullarda kötü beslendim, onun için böyle oldum. Değil, tek başına bunların hiçbirisi etken değil. Bir sürü sebebin şeyi var, etkisi var. Ee, o tetikleyici, yani her şey oluyor.
Böcek sokması bile bir tetikleyici diyorsunuz. Yani o da ilginç. Hı hı.
O böcek sokması işin artık ortaya çıkmasına sebep oluyor. Aslında bilim adamları işte bu şeker hastalığının ortaya çıktıktan sonra niye bu şeker hastalığı olmuş diye araştırırlarken örneğin Finlandiya'da çok sık olduğunu görmüşler. Finlandiya'da neredeyse her üç kişiden bir tanesi şeker hastası. Demişler ki demek ki herhalde soğuk ülke burası. Soğukla alakası var. Ama sonra bakmışlar İtalya'nın hemen yanında Sardinya Adası var. Orası sıcak bir ülke. Orada da çok fazla gözüküyor. O zaman yok demişler. Bunun pek hani sıcakla soğukla alakası yok.
Soğukla sıcakla alakası yok.
Japonya'da, Çin'de çok az gözüküyor mesela. İlginç. Acaba dermiş ırksal bir sorun şey mi var yani?
Hı hı.
Onların ırkı biraz daha değişik hani falan. Sonra bakmışlar e, Japonya'dan kalkıp Amerika'ya giden ve Florida eyaletinde, o Miami bölgesinde yaşayan büyük bir Japon kolonisi var. Ee, onlarda bakmışlar, onlarda daha fazla gözüküyor. Yani Japon, o da Japon, o da Japon. Niye Amerika'da yaşayanlarda daha fazla? Ee, acaba demişler bu sefer beslenme mi alakalı?
Beslenme biçimiyle mi?
Onlarla ilgili araştırmalar yapılmış. Ve e, işte tütsülenmiş gıda yiyenlerde, e, ondan sonra işte e, mesela anne sütü alanlarda daha az gözüküyor. Ama anne sütü almayanlarda daha fazla gözüküyor. Gene ilk bir yaşlık dönemde, bebeklik döneminde e, D vitamini alanlarda az gözüküyor, almayanlarda daha fazla gözüküyor gibi böyle değişik bir sürü şey bulunmuş. Yani ama dediğim gibi bunların hiçbir tek başına etken değil.
Hı hı.
Hepsinin bir araya gelmesi ya da iki, üç, iki tanesinin, üç tanesinin bir araya gelmesiyle oluşan multifaktöriyel bir olay. Daha sonra immün sistem, bağışıklık sistemi devreye giriyor ve pankreastaki insülin üreten beta hücreleri dediğimiz hücreleri öldürmeye başlıyor. Ve onlar öyle bir seviye azalıyor, azalıyor, azalıyor ve en sonunda iyice azalınca bu hastalık belirtileri ortaya çıkmaya başlıyor.
Çok feci. Hı hı hı. Hocam komaya kadar gidebiliyor tanısı konulmazsa, tedavisi uygulanmazsa dediniz. Bunun yanı sıra başka ne gibi yan etkileri olabilir? Ee, hangi organlara mesela ne gibi komplikasyonlara neden olabiliyor?
Evet, zaten diyabet, e, ben demin e, konuşmamın başında dedim ya dünyanın en şeker hastalığıdır falan diye. E, ben hastalarımla konuşurken ona öyle anlatıyorum. Aslında e, yani iyi bakarsanız diyabete e, belki de en, en, en iyi hastalıklardan bir tanesi.
Gözüm gibi bak.
İyi bakmaktan kastım tabii iyi eğitilirseniz, kan şekerinizin düzenli gittiği durumlarda.
Hı hı.
Düşünsenize her üç ayda bir doktora gidiyorsunuz. Doktor sizi muayene ediyor. Her üç ayda bir tahlilleriniz yapılıyor. Düzenli besleniyorsunuz, düzenli egzersiz yapıyorsunuz. Bu aslında hepimizin yapması gereken şeyler değil mi? Onun için ve böyle yaparsanız da sonuçta bir şey olmuyor. Yani gayet iyi gidiyor. Ama eğer bunu yapmazsanız, yani dikkat etmezseniz, kan şekeriniz kötü giderse, yüksek giderse ya da sık sık düşüklükler, yükseklikler yaşarsanız işte o zaman e, bu hastalık göze ve özellikle göze ve böbreklere vurabilir ve onlarla ilgili e, bulgular ortaya çıkabilir ki bence o zaman dünyanın en kötü hastalığı haline gelebilir. Bence bir AIDS'ten, bir kanserli hastadan bile daha kötü. Çünkü süründürür yani, öyle hani öldürmez de e, işte çok çok kötü bir hale gelebilirsiniz.
Çok fena. Hı hı.
Onun için ben o tarafı hiç düşünmek bile istemiyorum. Hep hastalarımı öbür tarafta, yani iyi tarafta görmek istiyorum. Ama bunun için de tabii iyi eğitimden sonra hastalarımızın onu uygulayıp mutlaka kan şekerlerinin düzgün gitmesini sağlaması lazım.
Hı hı.
Peki yapmazlarsa ne olur?
Ne olur, evet, onu da konuşacağız yavaştan.
Yapmazlarsa diyabetin komplikasyonu, diyabet en önemli zararını damarlara üzerinde veriyor. Özellikle ince kılcal damarlar üzerine yapıyor. Bizim vücudumuzda baktığımız zaman kılcal damarların en fazla olduğu yer iki tane. Bir tanesi gözümüz, gözümüzün arka tarafı. Bir tanesi de böbreklerimiz. Dolayısıyla hem böbreklerde hem de gözde e, çok ciddi hasarlar e, yaratabilir. E, gözün arkasında damarların olduğu yerde kanamalar olabilir ki bu körlüğe kadar gidebilir.
Hı hı.
Böbreklerde süzme fonksiyonları bozulabilir. E, böbreklerin e, e, fonksiyonlarında bozulma sonucunda iş diyalize kadar gidebilir. Hatta hatta sonuçta böbrek transplantasyonuna kadar, böbrek nakline kadar iş gidebilir. Bir üçüncüsü de sinirler üzerinde yaptığı etkidir. Nöropati diyoruz buna biz. Ee, gene e, sonuçta o sinirler de damarlarla beslendiği için e, diyabetin komplikasyonlarından bir tanesi olarak da bu sinirlerle alakalı patolojiler görülebilir. Böyle deyince hemen benim çocuğum çok sinirli oldu bu hastalıktan sonra, her şeye sinirleniyor, her şeye bağırıyor diyorlar. Bu o sinir o sinir değil. Yani o başka bir şey. Bizim söylediğimiz sinir yani işte midenin mesela boşalma fonksiyonlarında değişme, tansiyonlarda yükselmeler, düşmeler e, gibi hani daha çok e, vücudumuzun e, e, fonksiyonlarının çalışmasını, e, organlarımızın çalışmasını ayarlayan sistemdeki e, sinirlerin görevlerinin bozulması, öyle diyelim. Pek e, tarifi aslında biraz zor oldu ama işte ellerde, ayaklarda uyuşmalarla karakterize, e, karıncalaşmalar, uyuşmalar e, olabilir ki bu ileri boyutlarda e, Hissetmez yani.
Hı hı.
E, mesela giderken, yolda giderken ayağını bir yere vurur, hiç vurmamış gibi hisseder. Eğer siz acı hissetmezseniz ne olur? Bir daha vurursunuz, bir daha bir daha ve yaralar çıkar ayağınızda. Onun için mesela diyabetik ayak dediğimiz e, ayak çok önemli. Bu tip eğer bir komplikasyon gelişmişse ya da gelişme riski varsa o zaman bu yaraların çıkması hastaya çok azap verebilir. Onların iyileşmesinde de çünkü sıkıntı olur daha sonra. Ve onun için biz diyoruz ki diyabetli hastalarımıza öyle sivri uçlu pabuçlar falan giymeyin lütfen. Mümkün olduğunca künt, ayak parmaklarınızın rahat içinde hareket edebildiği ayakkabıları tercih edin. Ee, ve e, mutlaka ve mutlaka e, kontrollerinizi zamanında yaptırın ki bu hani sizi birileri uyarsın. Eğer böyle bir tarafa doğru gidiyorsanız e, onlar olmadan belki hani tedbir alır, tekrar normal hale gelirsiniz diye.
Hı hı. Sadece ayak ve bacak bölgesindeki bu travmatik durumları mı hissetmiyor bu tür hastalar?
Daha çok tabii peri, periferdeki yani eller, eldiven çorap tarzı deriz biz.
Yoksa vücudun... Hı hı.
Yani eldiven giydiğiniz zaman neresi? İşte şu bilekten üst tarafı. Çorap giydiğiniz zaman da çorabın olduğu bölgede. Uçlarda, periferde kılcal damarlar fazla olduğu için esasen orada sıkıntı olur.
Hı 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 hı
Ee, ama tabii vücudun diğer bölgelerinde de hastalık ilerlerse his kaybı, duyu kaybı, karıncalaşma gibi bulgular ortaya çıkabilir.
hı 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 hı. Hocam biraz bahsettik demin, e, gündelik yaşantıları tabii e, hastaların normal e, bir insandan biraz daha farklı gelişiyor doğal olarak ve anlık oluşabilecek durumlar var değil mi? Hani böyle atak durumları mı diyorsunuz ona, kriz durumları mı diyorsunuz bilmiyorum hani tıbbi olarak nedir açıklaması ama e, her an ne gibi şeyler oluşabilir gündelik yaşantılarında, nelere dikkat etmelidir diyabet hastaları?
Hı. Ee, diyabet hastaları e, normalde bir normal bir insanda e, biz yemek yediğimiz zaman kan şekerimiz yükselmeye başlar ve ondan sonra da işte vücudumuzdan insülin salgısı artar ve onu dengeler. Yani yemeğe göre aslında duruma göre kan şekeri yükseldiği zaman insülin. Burada diyabet tam tersi. Biz ilk önce insülin yapıyoruz. Bu yaptığımız insüline göre yemek yemek yeme durumunda.
Hı hı.
İşte mesela insülin yapar kendisine, ondan sonra yemesi gereken yemeği yemezse, az yerse ya da fazla yerse, bunlar hep kan şekeri düşüklükleri ya da yükseklikleri şeklinde karşımıza çıkabilir.
Yani şu şekerim düştü biraz atıştırdım falan gibi şeyler gerçek.
Aynen evet, sizden de halk arasında onlar e, o şekilde. Ne olur? İşte bir acıkma hissi olur, bir e, soğuk soğuk terleme, titreme hissi olur. Bunlar şekerin düştüğünün bulguları. Eğer bir de kan şekerine bakıp hakikaten şekerin düştüğünü görüyorsa hasta, o zaman bir şeyler yemek zorunda. Egzersiz mesela. Şimdi bunlar hepsi çocuk. E, ne kadar egzersiz e, yapacaklarını ayarlayamayabilir.
on dakika top oynayan çocuk eğer o gün on beş dakika oynuyorsa e, hesapta olmayan bir fazla egzersiz kan şekerini daha fazla düşürebilir. E, dolayısıyla işte o zaman hep diyorum ya, yani ne yapacağını bilmesi gerekiyor böyle bir durumla karşılaştığı zaman. Ama en fazla karşılaştıkları sorunlar akut dönemde, yani günlük hayatlarını yaşarken kan şekeri düşüklüğü ve kan şekeri yükseklikleridir. E, bunları da e, aslında iyi bir diyabetli, iyi eğitimli, bu işi iyi bilen bir diyabetli son derece kolay altından kalkabilir e, gerekenleri yaparak.
Her zaman yanlarında taşıması gereken şeyler böyle atıştırılacak gıdalar falan mıdır?
Evet, evet yani özellikle basit şekerler.
Neler hocam? Neler yanında olmalı? Hı hı.
Çünkü kan şekeri düşüklüğü akut bir dönem, akut bir olaydır, acil bir olaydır. Öyle hani benim kan şekerim düştü, e, gidip de bir yemek yiyeyim, yani lokantaya gideyim işte e, kan şekerim yükselsin diyecek kadar zamanımız yok. Hemen müdahale edilmesi gerekiyor. Onun için de biz hastalarımızın yanında mutlaka kesme şeker bulundurmalarını istiyoruz. E, çünkü şeker en hızlı kana karışan e, bir şey ve bunu dillerin altına koymalarını istiyoruz. Çünkü dilin altındaki damarlardan direkt kana karışıyor.
Hı hı.
Öbür türlü işte sulu bir şey, bir bardak su alıp onun içine şeker koyup bir şerbet yapıp onu içmesi biraz zaman kaybı olacaktır. O mideye gidecek, işte midede diğer yediklerimize karışacak, daha sonra emilecek şeker bağırsaklardan ve kan şekerini yükseltecek.
Hı hı.
Biraz zaman geçecek. Bizim o kadar zamana şeyimiz yok, tahammülümüz yok.
Hı hı. Hı hı.
Hemen yükselmesi gerekiyor. Bu olmazsa ne olur? Yani gecikirsek kan şekeri düştü. Gecikirsek yükseltmekte ne olur? Giderek e, durum ağırlaşır. Uyku hali, dalgınlık hissi, etraftakileri tanıyamama e, durumu söz konusu olabilir. Ve sonunda da e, hasta havale geçirir. Kan şekeri düşüklüğüne bağlı ve koma, komaya kadar e, gider.
O koma hali dediğimiz.
Bu hiç, hiç istemediğimiz bir şey. Onun için muhakkak buralara gelmeden hasta kan şekeri düşüklüğünü hissettiği anda, ki bir daha söylüyorum, açlık hissi, ter, titreme, terleme, soluklaşma, kendini iyi hissetmeme, konuşulanları anlayamama, e, böyle etrafta ne oluyor ne bitiyor, hani e, bu hal bile e, bir, bu, bu evet bize o hastanın, o kişinin kan şekerim düştü acaba diye düşündürtmeli.
Hı hı. Küçük çaplı bir bilinç kaybı gibi değil mi?
Çünkü o ana gelince hasta kendisi de farkına var. Yani benim hani öyle bir hale gelir ki artık kendisi de yapması gerekenleri yapamayacak hale gelebilir.
Hı hı.
Onun için etraftaki insanların da uyanık olması lazım. Okulda öğretmenlerin, evde annesinin, babasının ya da etraftaki arkadaşlarının ve muhakkak müdahale edilmesi gerekiyor. Dediğim gibi müdahalede işte kan şekerinin kaç olduğuna bağlı olarak ya kesme şeker vererek ya da e, basit şeker dediğimiz, yani çabuk kan şekerini yükseltecek, işte meyve suyu olabilir bu e, gibi e, gıdaları vererek e, hemen kan şekerini yükseltmemiz lazım.
Hı hı.
E,
Hocam şimdi kısa bir ara vereceğiz. Ardından sohbetimize devam edeceğiz. Kısa bir ara.